Herkese merhaba. Bugün edebiyatımızın en özel, en dokunaklı eserlerinden birine, Sabahattin Ali'nin başyapıtı Kürk Mantolu Madonna'ya dalıyoruz. Ama baştan söyleyeyim, bu sadece bir aşk hikayesi değil. Bu, bizi durup bir düşünmeye iten, görünüşün ne kadar aldatıcı olabileceğini ve en sıradan gördüğümüz insanların bile içlerinde ne kadar inanılmaz dünyalar saklayabileceğini yüzümüze vuran bir hikaye.
Romanın anlatıcısı daha en başından bize bu soruyu soruyor. Aslında bu soruyu sorarken etrafındakileri yargılıyor gibi görünse de kendi hayatının boşluğunu, anlamsızlığını sorguluyor. Bir an için dürüst olalım. Hangimiz yolda yürürken, otobüste giderken etrafımızdaki insanlar için böyle şeyler düşünmedik ki? İşte bu soru aslında hepimizin içindeki o peşin hükümlerin bir yansıması.
Hadi gelin şimdi romanın merkezindeki o sıradan adama, Raif Efendi'ye bir bakalım. Ama tırnak içinde sıradan diyorum çünkü bu portrenin arkasında hiç de öyle sıradan olmayan inanılmaz bir ruh gizli. Anlatıcının Raif Efendi hakkındaki ilk düşüncesi bu. Tamamen silik, göze batmayan biri. Ama işte kilit nokta şu. Raif Efendi'nin bu hali doğuştan gelen bir şey değil. Bu, yıllar içinde hayatın sillesini yiye kendini korumak için ördüğü görünmez bir zırh aslında. Ofiste kimsenin fark etmediği, kendi halinde sessiz, sedasız biri. Bu durum onun ne kadar zengin bir iç dünyası olduğunu saklayan bir perde gibi. Yani o sessizlik boşluktan kaynaklanmıyor. Tam tersine o kadar dolu ki kelimelere sığdıramadığı için susuyor belki de.
Patronu Hamdi'nin onun için söylediği bu laf. Aslında bu küçümseyici sözler, Raif Efendi hakkında olduğu kadar Hamdi'nin kendisi hakkında da çok şey söylüyor, değil mi? Kendi sığlığını, yetersizliğini, Raif Efendi'nin o sakinliğine saldırarak örtmeye çalışan aciz birinin çırpınışı sadece.
Ve işte işin en enteresan tarafı. Romandaki Raif Efendi'nin bu anlaşılamama, yanlış anlaşılma hali, yazarın yani Sabahattin Ali'nin kendi hayatıyla o kadar benziyor ki. Tıpkı yarattığı karakter gibi, o da yaşadığı dönemde bir türlü anlaşılamamış, hep bir kalıba sokulmaya çalışılmış.
Düşünsenize, o dönem eleştirmenler ona toplumcu yazar etiketini yapıştırıp geçmişler. Ama bu, onun eserlerindeki o inanılmaz psikolojik derinliği tamamen göz ardı etmek demek. Sabahattin Ali sadece toplumu anlatmıyordu. Asıl derdi insanın ta kendisiydi. Yalnızlığı, aşkı, acısı. Yani bu etiket onun ne kadar yüzeysel anlaşıldığının en büyük kanıtı.
Peki, anlatıcımızın Raif Efendi'ye karşı ördüğü o kalın önyargı duvarı ne zaman çatlamaya başlıyor? Hiç beklenmedik bir anda, son derece sıradan bir ofis gününde. Ve bu an sadece Raif Efendi'nin sır perdesini aralamakla kalmıyor, anlatıcının kendi sığlığıyla yüzleşmesini de sağlıyor.
İşte anlatıcı o çizimi gördüğü an her şey değişiyor. Çünkü o kağıt parçasında sadece bir karikatür değil, Raif Efendi'nin o sessiz kabuğunun altındaki keskin zekayı, inceliği ve aslında isyan eden sanatçı ruhunu görüyor. Bu dev bir aydınlanma anı.
Ve işte tam bu noktada anlatıcının Raif Efendi'ye bakışı tamamen değişiyor. Artık o acınacak, silik bir adam değil. Aksine içinde ne fırtınalar koptuğunu merak ettiği, çözülmesi gereken derin bir bilmeceye dönüşüyor. Merak fitili ateşlenmiş oluyor.
Bu merak, anlatıcıyı hasta yatağındaki Raif Efendi'nin evine kadar sürüklüyor. Bu öyle sıradan bir hasta ziyareti değil, adeta bir keşif gezisi. Ve orada görecekleri tahmin ettiğinden çok ama çok daha karmaşık. Evin iki farklı yüzü var. Misafirlerin ağırlandığı oda, dışarıya gösterilen o her şey yolunda maskesi. Ama Raif Efendi'nin yaşadığı, uyuduğu oda, işte orası gerçeğin ta kendisi. İhmal edilmiş, sıkış tıkış, ruhsuz bir yer. Tıpkı Raif Efendi'nin kendi hayatı gibi.
Düşünsenize, kendi evinizde bir yabancısınız. Etrafınız insan dolu ama siz yapayalnızsınız. Hem maddi hem de manevi olarak sömürülüyorsunuz. İşte Raif Efendi'nin yalnızlığının ne kadar derin olduğunu burada anlıyoruz.
Artık Raif Efendi'nin durumu iyice ağırlaşınca anlatıcıdan son bir şey istiyor. Hayatı boyunca kimse tarafından anlaşılmamış bir adamın ölmeden önce en azından bir kişiye olsun içini dökme, sırrını emanet etme çabası bu. Demek ki insanlara olan inancını tamamen kaybetmemiş.
Anlatıcının aklını kurcalayan bu soru artık bizim de sorumuz. Yıllarca bir gölge gibi yaşamış bu adamın içinde ne saklı olabilir ki? İşte bu basit görünen görev, anlatıcının hayatının en büyük keşfine açılan kapı olacak.
Ofis çekmecesindeki o bir sürü ıvır zıvırın arasında duran, siyah kaplı, basit bir okul defteri. İşte o defter adeta bir Pandora'nın kutusu. Kapağı bir açılacak, içinden hem hayatının en büyük mutluluğu hem de en dipsiz acısı dökülecek.
Raif Efendi'nin bu son sözleri aslında bir talimattan çok daha fazlası. Bir vasiyet bu. Sanki sadece kelimeleri okuma diyor, satırların arasında benim ruhumu gör, benim kim olduğumu anla. Bu, bir ruhu anlamak için yapılmış son bir davet.
Ve defter açıldığında o sayfalardan sadece tutkulu, unutulmaz bir aşk hikayesi dökülmüyor. Aynı zamanda 1920'lerin Berlin'inde genç, hayalperest bir sanatçının nasıl doğduğunu ve sonra o hayallerin ne kadar trajik bir şekilde paramparça olduğunu okuyoruz.
Ve işte o zaman anlıyoruz. Meğer Raif Efendi'nin bugünkü o sıradanlığı, o silik hali aslında bir karakter özelliği değilmiş. Geçmişte yaşadığı o devasa aşkın ve ardından gelen o büyük hayal kırıklığının bir sonucuymuş. Onun o meşhur sessizliği aslında hiç bitmeyen bir yasın ta kendisiymiş.
Ve roman bu soruyu hepimize bir miras bırakarak sona eriyor. Etrafımızdaki o sessiz, kendi halinde dediğimiz insanlara ne kadar dikkatle bakıyoruz? Onları yargılamadan önce içlerinde sakladıkları dünyaları bir an olsun merak ediyor muyuz? Unutmayın, belki de en büyük, en inanılmaz hikayeler en sessiz insanların içinde saklıdır.